Dünyanın ilk metrosunun Londra'da, ikincisinin ise İstanbul'da yapıldığını biliyor musunuz? Şu anda Karaköy'deyiz. Arkamda dünyanın en eski ikinci metrosu, namı diğer tünelin girişini görüyorsunuz. Tünel bizi Karaköy'den Beyoğlu'na, Beyoğlu'nun tünel meydanına çıkaracak. Gelin biz yolculuğumuza başlarken siz de tünelin 147 yıl önce başlayan hikayesini dinleyin. 1867 yılında İstanbul'a turist olarak gelen Fransız mühendis Eugène André Gavan, Galata ile Beyoğlu arasındaki dik yokuştan bir gün içinde yaklaşık 40 bin kişinin inip çıktığını hesaplar. Bunun üzerine insanların ulaşımını ve binbir zahmetle ve at arabalarıyla nakliyesi yapılan eşyaların taşınmasını kolaylaştırmak için aklına bu iki nokta arasına asansör tipinde bir yeraltı demiryolu inşası gelir. Tünel projesini ilgili makamlara sunan mühendis, istediği imtiyazı Osmanlı'dan, gerekli parayı da bir İngiliz şirketinden alır. İnşaat devam ederken İngiliz şirketi Gavan'ı devreden çıkarır ve projenin tek hakimi konumuna gelir. Birkaç yıl süren çalışmaların ardından tünel 17 Ocak 1875'te görkemli bir törenle açılır. Yolculuğumuz yaklaşık 2 dakikada son buldu. Tünelle ilgili anlatılan hikayelerden birçoğu sefer süresinin kısalığıyla ilgili. Tünele ilk defa binen bazı yolcular yolculuğun bu kadar kısa sürede bittiğine inanmak istemez ve inmemekle direnir. Ancak gerisin geri başladıkları noktaya geri dönünce o zaman ikna olurlar. Tünelle ilgili anlatılan bir diğer hikaye de meşhur dolandırıcı Sülün Osman'la ilgili. Galata Köprüsü'nü satmasıyla ünlenen Sülün Osman bir gün yaklaşık 20 hacı adayını sizi trenle hacca gönderiyorum diyerek kandırır. Vatandaşlar istasyonlar arasında 5 kez gelip gittikten sonra kandırıldıklarını anlarlar. Arkamda gördüğünüz yapının adı Metrohan. Tünel projesi bittikten yıllar sonra 1914'te inşası biterek faaliyete başlayan bina bugün İETT'nin idari birimlerine ev sahipliği yapıyor. Binanın Belçika'da çizilen projeleri de İETT arşivinde saklanıyor. İlk olarak zemin dahil 6 kat olarak inşa edilen Metrohan'a 1930'lu yıllarda 7. katı da eklenmiş.
Tünel meydanının başında bulunan ve devasa bir bacaya sahip olan bu yapı için tünelin beyni diyebiliriz. Tünelin karşısında yer alan ve tünelle yaşıt olan bu binanın ismi Cer Atölyesi ve bu yapı tünel için çok önemli bir fonksiyona sahip. Karaköy'den İstiklal'e çıkmayı sağlayan finikülerin hareketini sağlayan halat sisteminin merkezi Cer Atölyesi'dir. Bu binada çalışan İETT ustaları dev makaraların bulunduğu zemin kattan gelen en ufak sese dahi duyarlılık gösterir. Çünkü sistemde meydana gelebilecek her türlü arızanın ilk belirtisi bu seslerdir. Tüneldeki gezinize bir kitap arası vermek ister misiniz? Eğer yanıtınız evetse size güzel bir haberimiz var. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin en önemli markalarından biri olan İstanbul Kitapçısı, tüneldeki şubesiyle hem kitap hem de İstanbul aşığı okurlarını bekliyor. Metro Han binasının zemin katında tünel çıkışının hemen yanında bulunan İstanbul Kitapçısı, çocuk yaşlı her yaştan okura hitap eden zengin bir koleksiyona sahip. Romandan şiire, araştırma kitaplarından yabancı dil kaynaklarına kadar birçok türden sayısız kitap bulabileceğiniz kitapçıda İstanbul'un tarihine odaklanan eserler en fazla ilgi görenler arasında başı çekiyor. İstiklal Caddesi'ne doğru birkaç adım attığımızda karşımıza dışında yenilikler, ruhundaysa başka bir yüzyıldan kalma esintiler taşıyan işte bu tarihi yapı çıkıyor. Bu yapının ismi Narmanlı Han. Han adını bir dönemki sahiplerinden alıyor. 1831 yılında inşa edilen Narmanlı Han, 1880 yılına kadar Rus Büyükelçiliği, bu tarihten 1914'e kadar da Rus hapishanesi olarak kullanılmış. 1914'te Narmanlı ailesinin mülkü olan han, stüdyo, konut ve yurt işlevi görmüş. Ahmet Hamdi Tanpınar, Aliye Berger ve Bedri Rahmi Eyüboğlu başta olmak üzere birçok yazar ve sanatçı burada yaşamış. Yıllar içinde bakımsız kalan Narmanlı Han'da 2010 yılına gelindiğinde yaşayan kimse kalmadı. Bu tarihlerde konuşulmaya başlayan restorasyon projesi de 2016'da hayata geçti. Restorasyonun ardından yeniden açılan bina, kafe, restoran ve mağazalarıyla, yani yeni yüzyıldaki yeni yüzüyle ziyaretçilerini bekliyor.
Şu anda İstanbul'un en eski Mevlevihanesi'nin önündeyiz. 1491 yılında inşa edilen Mevlevihane aynı zamanda bu bölgenin ilk Müslüman yerleşim yeri. Bölgedeki birçok yapı gibi Galata Mevlevihanesi de hem yangınlardan hem de depremlerden etkilenmiş, birçok defa yıkılıp birçok defa yeniden yapılmış. Bünyesinde semahane, kütüphane ve türbeler bulunan Galata Mevlevihanesi 1975 yılından bu yana müze olarak ziyaretçilerini ağırlıyor. Ünlü divan şairi Şeyh Galip girişinde Mevlevihane'nin de olduğu bu caddeye ismini vermiş. Bu caddenin en önemli özelliğinden bir tanesi müzikle iç içe olması. Zira İstanbul'da enstrüman satın almak isteyenlerin ilk adreslerinden biri Şeyh Galip Caddesi üzerindeki müzik mağazaları. Karaköy'e doğru yürümek isterseniz bu müzik ve tarih dolu caddeyi kullanabilirsiniz. Ancak istikametiniz İstiklal Caddesi ise yürümek dışında başka bir alternatifiniz daha var. Kırmızı beyaz renkleriyle sadece İstanbul'un değil, Türkiye'nin de sembolleri arasında yer alan nostaljik tramvayın önündeyiz. Osmanlı'da 1871 yılından itibaren kullanılmaya başlayan tramvaylar yerini zamanla başka ulaşım araçlarına bıraktı. Tünel Taksim arasında sefer yapan nostaljik tramvay İstiklal Caddesi'nin 1990 yılında yayalaştırılmasının ardından bizlerle yeniden buluştu. Gelin bugünkü gezimizi sembolik tramvayın nostaljik esintileriyle tamamlayıp tünele öyle veda edelim.